K H K sorununu muhalefet partileri dinlendiriyor. Suçsuzları iade etme fırsatı kime nasip olur sizce? Muhtemelen muhalefetin ortak iktidarına nasip olacak. Bu arada K H K'lılar için e, bir şey söyleyeyim. Dün beni geçmiş olsun diye Sayın e, Gülizar Biçer Karaca aradı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı ve e, Kemal Kılıçdaroğlu e, tarafından, Sayın Genel Başkan tarafından K H K meselesiyle ilgili özel olarak görevlendirilen, çalışan Genel Başkan Yardımcımız. E, Gülizar Hanım sağ olsun desteklerini ve dayanışmalarını iletti. Ama bu konuda e, bu arada K H K meselesi de açıldı. Gülizar Hanım'a dedim ki Sayın Genel Başkanımın ve sizin söyledikleriniz K H K'lılar için çok önemli. Ama arada bazı milletvekilleri, bazı arkadaşlarımız e, iyi niyetle, tamamen iyi niyetle birkaç başlık yazıyorlar. E, muhtemelen de tweet'e sığmadığı için birkaçını eksik bırakıyorlar ve eksik kalan üzerinden K H K'lı arkadaşlar kırılıyor. Daha kurumsal bir dil gerekiyor dedim. Kendisi dedi ki Kemal Bey, bizim söylediğimiz çok açık ve net. Biz diyoruz ki tüm K H K'lar hukuksuzdur. Tüm K H K'lılar Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında e, görevlerine iade edilecekler. Tazminatlarını alacaklar. Sonrasında eğer e, hukuki bir işlem yapılması gereken ya da yüksek şüphe duyulan isimler var ise e, yargılamaları adil mahkemelerde yapılacak. Ceza almış olanlar da yahut soruşturması e, ya da mahkemesi sürenler de adil mahkemelerde yeniden yargılanacaklar ve o adil mahkemelerin kararlarına göre işlem yapılacak dedi. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin K H K'larla ilgili çalışan Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gülizar Biçer Karaca söyledi. K H K'lı arkadaşlardan ricam elbette ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinde milletvekillerinin yahut temsilcilerin sözleri kıymetlidir. Ama K H K konusunu bütünlüğünden koparmadan dinlemek için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Sayın Gülizar Biçer Karaca'yı dinleyin. Diğer arkadaşların söylediklerinde eksikler olursa e, dönün ve Gülizar Biçer Karaca'nın söylediklerine bakın. Parti politikasını tam olarak ifade edecek kişi Gülizar Biçer Karaca'dır bu konuda.